Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. A Y T Coğrafya Soru Tahmin videolarımızın dördüncü videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce beğenip abone olursanız çok sevinirim. Hadi bakalım ilk sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Şimdi ne diyor ilk soruda? Şöyle, yer şekilleri eğimli ve engebeli olduğu alanlarda sıcaklık ve yağış koşulları kısa mesafelerde değişiklik gösterdiği için canlı çeşitliliği de fazladır. Yani engebeli alanlarda arkadaşlar, e, engebeli alan eşittir canlı fazla. Tamam. Buna göre yukarıda verilen Türkiye haritasında işaretli bölgelerden hangisinde yer çeşitliliğine bağlı olarak canlı çeşitliliğinin en fazla olması beklenir? Yani neresi daha engebelidir arkadaşlar? Şimdi beşin bulunduğu alan Urfa engebeli değil. E, ikinin bulunduğu alan Konya bölgesi arkadaşlar engebeli değil. E, üçün bulunduğu alan burası Kırşehir tarafları arkadaşlar. Yani burada engebe yok. E, birin bulunduğu alan zaten şöyle Ergene Ovası arkadaşlar. Bu alan engebenin en az olduğu yerlerden birisi. Yükseltinin en az olduğu yerlerden birisi. E, dördün bulunduğu alanda zaten neresi? Doğu Karadeniz'in bulunduğu alan arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız ne olacak? D seçeneği olacaktır arkadaşlar. Unutmayın, eğimin engebenin fazla olduğu yerlerde canlı çeşitliliği fazladır. Ha, mesela Türkiye içerisinde nerede daha fazla diye soracak olursanız yani şöyle e, Akdeniz yöresini, yine Karadeniz alanlarını, Karadeniz yöresini gösterebilirsiniz arkadaşlar. Evet, devam edelim. İkinci sorumuzdan şöyle. İkinci sorumuza geldiğimizde arkadaşlar bizi ne karşılıyor? Küresel bölgesel örgütlerden bir soru. Birleşmiş Milletler'de beş daimi üye olan veto hakkı, ülkelerin veto etme hakkı vardır. Herhangi bir madde bu ülkelerden birisi veto ederse oylamalarda çıkan sayıya bakılmaksızın reddedilir. Yani bu da tabii ki demokratik bir yöntem değil arkadaşlar yani sonuçta ki beş tane daimi üye var. Buna göre aşağıdaki ülkelerin hangisi Birleşmiş Milletler'in beş daimi üyesi arasında yer almaz? Şimdi arkadaşlar bu beş daimi üye ile alakalı şöyle bir hemen e, kodlama yapıyorsunuz. Fırça ya da fırça diyorsunuz arkadaşlar. F kim? Fransa. Evet. İ kim? İngiltere. Burada şöyle İngiltere yazıp. R kim? Rusya arkadaşlar. Rusya var burada. Ç kim? Çin arkadaşlar. Çin var mı? Evet var. A kim? Tabii ki Amerika Birleşik Devletleri burada var. Almanya Birleşmiş Milletler'in beş daimi üyesi arasında yer almıyor arkadaşlar. Yani Birleşmiş Milletler e, bu arada hani İkinci Dünya Savaşı'nı kazanan devlettir arkadaşlar. bin dokuz yüz kırk beşte e, kuruluyor. E, bu arada Türkiye'de nedir? Birleşmiş Milletler'de kurucu üyedir arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Evet, üçüncü sorumuza gelelim şöyle.
üç. Türkiye'nin dış ticaretiyle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Bakalım. bin dokuz yüz seksenli yıllardan sonra dış ticaret hacmi hızla artmıştır. Evet, döviz girdisi serbest bırakıldığı için arkadaşlar doğru. Ee, sonra doksan altıda Gümrük Birliği Anlaşması imzalanıyor Avrupa'yla. Bundan dolayı da artıyor arkadaşlar. Tarımsal üretim artmasına rağmen dış ticaretteki payı azalmıştır. Evet, dış ticaretteki payı azalıyor. Daha çok şu an dış ticaretteki en büyük payımız nedir arkadaşlar? Sanayidir. Doğru. Dış satımda otomotiv, dış alımda ise enerji kaynaklarının payı yüksektir. Dış satımda otomotiv doğru, dış alımda enerji kaynağı. Özellikle nedir arkadaşlar? Biz petrol alıyoruz ve doğal gaz satın alıyoruz. Doğru. Ticaret yapılan ülkeler arasında komşu ülkeler ilk sıradadır demiş. Bu tabii ki yanlış arkadaşlar. Yani ticaret yaptığımız ülkeler arasında kimler var mesela? Almanya, şimdi İngiltere, işte Rusya, sonra Çin arkadaşlar. Yani hani komşularımız bunlar değil. Ham madde kaynaklarının dış satımını giderek azalmaktadır. Evet, ham madde yerine artık satmak yerine işlemeyi tercih ediyoruz arkadaşlar. Ve burada doğru cevabımız bizim ne oluyor? D seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, dördüncü sorumuza gelelim şöyle. Dördüncü sorumuzda ne var? Bir dünya haritası var arkadaşlar. Bu dünya haritasında ne soruyorlarmış bize? Ne sormuşuz? Bakalım. Haritada numaralandırılan bölgelerin hangilerinde sanayi faaliyetlerine bağlı hava kirliliği daha az olması beklenir? Şimdi birin bulunduğu alan A B D'nin bulunduğu bölge arkadaşlar sanayi faaliyeti fazladır. ikinin bulunduğu alan neresi? Avrupa. E, burada Batı Avrupa özellikle şöyle bir Batı Avrupa. Sanayi faaliyeti burada fazladır. E, dördün bulunduğu alan arkadaşlar Çin, sanayi faaliyeti fazladır. Hatta burası mesela en fazla dediğim en kirli yer burası arkadaşlar. En kirli ya da pis diyebiliriz sanayi ile alakalı. E, üçün bulunduğu alan ve beşin bulunduğu alan, zaten beşin bulunduğu yer neresi arkadaşlar? Çöl. E, üçün bulunduğu bölgede bakın şöyle bir ters hilal çizerseniz arkadaşlar üçün de e, savanlarda olduğunu görürsünüz. Yani savanın bulunduğu alan burada sanayi falan yok. Burada doğru cevabı benim ne oluyor o zaman? E seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, beşinci sorumuza gelelim. İşte beşinci soruya kadar geldiyseniz arkadaşlar beğenip takip etmeyi unutmayın. Unutmayın. Türkiye'de tarımdan alınan verim arttırıcı çalışmalar arasında aşağıdakilerden hangisi sayılamaz? Şimdi bakın dikkat edin. Tarımdan alınan verimi arttırıcı. Şimdi tarımda çalışan insan sayısını arttırmak. Bol. Yani insan sayısını arttırdığınızda tarımda alınan verim artar mı arkadaşlar? Bu dursun. Makineli tarımı yaygınlaştırmak. Evet, makineli tarımı yaygınlaştırırsanız verim artar. Sulamalı tarım alanlarını arttırırsanız verim artar. Toprak bakımı ve korunmasını sağlarsanız verim artar. Nadasa ayrılan arazi oranını azaltırsanız verim artar. Peki nadas neydi arkadaşlar? Toprağın Tamam mı? Toprağın e, bir yıl dinlendirilmesi. Bir yıl e, dinlendirilmesi. Yani bir sene ekiyorsunuz, ikinci sene dinlendiriyorsunuz arkadaşlar. E bu da nerede görülür zaten? Daha çok suyun olmadığı işte kurak alanlarda. Yani Türkiye'de kurak alanlar dediğimiz zaman Tuz Gölü, Iğdır yöresi, e, Ergene'nin bulunduğu alan e, ve işte Güneydoğu Anadolu bölgesi gelsin arkadaşlar. Ki Güneydoğu Anadolu bölgesinde GAP'la beraber de sulamalı tarım arttı bilginize. Yani burada tarımda çalışan insan sayısını arttırmanız e, tarımdan alınan ve verimi arttırmaz arkadaşlar. Burada doğru cevap bizim ne olacak? A seçeneği olacaktır. Evet, altıncı ve son sorumuza gelelim. Şimdi altıda ne var? Yukarıdaki haritada numaralarla gösterilen yerlerde aşağıda verilen madenlerin hangisinin hem çıkarılıp hem de işlendiği söylenemez. Ha, şimdi bakalım arkadaşlar. Bir. Ne demiş? Demir. Bir de. Şimdi Ereğli'de demir çıkıyor mu arkadaşlar? Ereğli'de ne var bizim? Demir çelik fabrikası var. Değil mi? Ereğli Demir Çelik Fabrikası. Şimdi Ereğli Demir Çelik Fabrikası'nın burada olmasının sebebi enerji kaynağının burada olmasıdır. Yani taş kömürünün burada olması. Yani Ereğli'de demir çıkmıyor. Tamam, bu söylenemez. İkiye gelelim. Bor. Evet, bor arkadaşlar şeyde Kırka bölgesinde Eskişehir Seyit Gazi Kırka'da çıkar ve burada işlenir. Doğru arkadaşlar. iki, üç boksit. Boksit Seydişehir'de çıkar arkadaşlar ve Seydişehir'de işlenir. Bu arada boksit deyince aklınıza alüminyum gelsin. Yani alüminyumun ham maddesi boksittir arkadaşlar. Bu da doğru. dört fosfat. Fosfat Mardin'de çıkar. Yani Mardin Mazı Dağı bulunduğu alanda. Şimdi doğru arkadaşlar. beş bakır. Evet, bakır nerede çıkıyor? Artvin, Murgul, Kastamonu, Küre, Rize, Çayeli ve Murgul'da işlenir arkadaşlar. Bu da doğru. Ve burada benim e, yanlış cevabım yani işaretleyeceğim seçenek ne olacak? A seçeneği olacak arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, sorularımız e, bu kadardı. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi ve abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.